Bu hafta sonu ağlamak için iyi bir nedenimiz var. Gözyaşlarına boğulacağız. Annemize hasretle bakacağız. Hepiniz ağlamaya hazırsanız mendilleri hazırlayın. Bu hafta sonu çok ağlayacağız. Çağatay Ulusoy'un yeni işi Netflix'te yayınlandı. Bildiğiniz üzere bu sene Çağatay Ulusoy dijital bir çıkartma yapma derdinde. Netflix'e film, Blue T V'ye yeni dizi derken hepimiz iştahla bekliyoruz. Hatırlarsanız Netflix'in en merak ettiğimiz işlerinden bir tanesi Çağatay Ulusoy'un işiydi. Çağatay Ulusoy'un işi Kağıttan Hayaller olarak yayınlandı. Ama Netflix ilk olarak filmin ismini Mücadele Çıkmazı olarak yayınlamıştı. Aslında böyle bir isim değişikliğine gitmesi oldukça mantıklı geliyor. E netice itibariyle bu Netflix. Bilmem kaç ülkede yayına girecek ve bilmem kaç dilde çevirisi yapılacak bir filmden bahsediyoruz. Bir satış stratejisi olarak ismini değiştirmesi filmin gayet mantıklı geldi bana. Kağıttan Hayaller'in senaryo koltuğunda Ercan Mehmet Erdem oturuyor. Yani bizim Behzat Ç'den hatırladığımız senarist. Genç ve yetenekli senarist. Yönetmen koltuğundaki isme baktığımızda hiç de yabancı olmayan bir isimle yeniden karşı karşıyayız. Ayla ve Müslüm'ün yönetmeniyle Can Ulkay'la karşı karşıyayız. E haliyle Ayla'da da Müslüm'de de çok ağlamışken biraz bilindik bir klişeyi kullanan, duygularımıza oynayan, hafta sonu oturup ağlayabileceğimiz bir filmle karşı karşıyayız. Baş kahramanımız bir kağıt toplayıcısı. E şu sıralar kağıt toplayıcıları oldukça revaçta. Masumlar Apartmanı'nın kağıt toplayıcısıyla Çağatay Ulusoy'un oynadığı kağıt toplayıcısı arasında bir benzerlik var. Maalesef ikisi de anne derdinden muzdarip. Kağıttan Hayaller'de de başrolünde gördüğümüz Çağatay Ulusoy bir yandan kağıt toplar, bir yandan annesinin özlemini çeker. Ama gelin görün ki bir gün çöp arabasının içinden bir çocuk çıkar. Bizim baş kahramanımız ve bu çocuk arasındaki ilişki o kadar hızlı gelişir ki baş kahramanımız çocuğa kol kanat gerer. Bir anda çocuğun abisi oluvermiştir. Her şeyde yanındadır. Ona gelebilecek en ufak zararda bile büyük tepkiler gösterir. Hatta kardeşim dediği adamı tokatlamaktan, köşeye sıkıştırıp boğazını sıkmaktan bile geri kalmaz. Yahu bu adamla çocuk ne ara bu kadar sıkı fıkı oldu diye düşünmeden edemiyorsunuz. Olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki her şey biraz yapay sosuna bulanıyor ve aslında baş kahramanımızla çocuk arasındaki ilişkiyi biraz yapay olarak değerlendirmeye başlıyorsunuz. Filmi izlemeye başladığınız andan itibaren film sadece son sahnesi için yatırım yapar. Filmin sonunda karşılaştığımız şey aslında bize çok da yabancı olmayan bir türük. Altıncı histen hatırlarsınız, değil mi? Gerçekle hayal arasındaki çizgiyi kaybetmiş kahraman aslında kendi çocukluğunu annesine ulaştırmak ister.
Mecazi anlamda falan değil. Baya baya kendi çocukluğunu annesine ulaştırmaya çalışıyor. E gerçekle hayal çizgisinde de kaybetmiş bir kahraman olunca zaten her şey normalleşiveriyor bir anda. Ama bunun en iyi versiyonunu az önce söylediğim gibi altıncı His'te izlemiştik değil mi? Unutmuş olamazsınız altıncı Hissi. Hala hepimizin hafızasında sıkı bir yeri var altıncı Hissin. Çağatay Ulusoy'un oyunculuğunu uzun zamandır görmüyorduk. Oyunculuğunu değerlendirecek olursak çabana sağlık Çağatay. Gerçekten çok çabalamışsın ama bu çaba ne yazık ki bizi tatmin etmedi. Oyunculuğunu bir tık daha iyi tutman aslında hepimizin gönlünü ferahlatabilirdi. İşte bu diyebilirdik ama onunla karşılaşmadık. İyi bir oyunculuk görmek istiyorsanız hemen Çağatay'ın yanındaki isme bakmanızda fayda var. Çağatay'ın kağıt toplayıcısı arkadaşını oynayan Ersin bence takdire şayan bir iş çıkartmış durumda. Aslında bütün mesele metropol insanlarının ikiye ayrılmış hali. Zenginler ve bu zenginliğin altında ezilen insanlar. Bir de bunun içine idealize edilmiş anne motifini eklediğimiz zaman ağlamamak bizim için imkansız hale geliyor. E ağlamayı seviyoruz. Kimse kimseyi kandırmasın. Ağlamak bizim için güzel bir şey. Bu hafta sonu ağlamak için ne mutlu bize, iyi bir sebebimiz var. Doyasıya ağlamak için hafta sonu açın kağıttan hayalleri, koltuğunuza kurulun. Sanki dünyada ağlayacak başka hiçbir şey yokmuş gibi ve dünya gülistanlıkmış gibi oturun ve kağıttan hayallere ağlayın.